Hazreti Hızır aleyhisselam der ki, dünya gurbetinde gezer dururum. Bir aciz kulu var mı diye. Varsa hemen onu götürürüm. Allah emir vermişse onunla iletişime geçerim. Bazısı benim vesilemle çok makam alır Allah'tan. Bazısı da çok az kalır ama mutlaka buluştuğum insan fayda görür. Beni gören göz cennet ehlidir. Öyle deyince beni görenler dikkat etsin. Her şey Allah'ın elinde, ona göre hareket etsin. O ister vurur, ister vurmaz. O yaradandır. Kimseye haksızlık yapmaz. Hak eden alır diploma. Hak etmeyen ulaşamaz yaradana. Sen kendin de kendini bil, ona göre hareket et. Ben gönüllerde tacım. Dünyada kazıklanıp takılan taçlar gibi değilim. Dünyada kazanılan taçların hepsi bir olsa benim taktığım tacın yanında onları düşünmeyi bile düşünmeyin. Benim taktığım taçta maneviyat vardır, sır vardır, Allah'a bağlantı vardır. O tacı giyen insan seçkin kul olur. İnsanların mevkisine göre verilir. Rüyayla amel olmaz. Rüyalar kullara bir uyarıdır. Bazı kulların rüyası gördüğü şekilde gerçekleşir. Gördüğü şekilde gerçekleşen kullar has kullardır. Merhametli, özü ve sözü de doğru olandır. Rüya iyi amaçlı görülmediği zaman rüyanın şerrinden Allah'a sığınılmalıdır. Dua edip sağ tarafa üflenmelidir. Bu şekilde rüya tehlikesiz atlatılır veya zararı az olur. Bazı kulların rüyası da ters olur. Bazı kulların rüyası da çok sonradan zuhur eder, gerçekleşir. Allah kulun durumuna göre rüyayı zararlı ya da faydalı hale getirebilir. Bazı kullara da Allah rüyasında uyarı verir. O uyarıya uymazsa mutlaka sıkıntı çeker. Onun için rüyayı güzel anlamalıdır. Rüyada makamlı bir insan, maneviyatlı bir insan seni yendiğini görürsen o insandan daha üstün olacağına delalettir. Rüyada camide namaz kılmak her zaman iyi alamettir. Minarede ezan okumak heybettir ve halkın çok tanıyacağı bir hale gelmek demektir. Ey kullar, ezan okunurken minareye çıkın. Rüyada Kur'an okumak Allah'ın sevgisine girmektir. Rüyada saf bal yenildiği zaman Allah'tan ne arzularsan gerçekleşir. Saf süt içilirse dileğin kabul olmaktır. Rüyada ayran içilirse hayırlı adımlar atılır. Hayırlı işler yapacağına delalettir. Rüyada Efendimizle sohbet etmek cennet ehlindendir. Allah o kuluna özellik verir. Peygamber Efendimizin içtiği suyu yarısını rüya görenin içmesi Allah'ın Habibinin emniyetinde demektir. Hangi hastalıkta olursa olsun o hastalıktan ölünmeyecek demektir. Peygamber Efendimizin rüyasında peşinden yürümek, günahından tövbe edip arınmak, temizlenmek demektir. Allah'ın Habibine yolcu olmak, onu seçmektir. Allah'ın Habibinin sofrasında oturup yemek yemek, çok merhametli insan olmak, bereketsiz kalmamak, hayır ve yardımsever olması demektir.
Allah'ın Habibinin yanında Kur'an okumak manevi bir ilme girip Kur'an'ı güzel anlamaya delalet eder. Allah'ın Habibi ile rüyada tokalaşmak güç, makam, rütbe, yıkılmaz bir güç alametidir. Allah'ın Habibi sana rüyanda sırt çeviriyorsa hatandan vazgeç uyarısı demektir. Allah'ın Habibi eğer rüyanda sana derse ben seni hafız yapacağım, o gece sabaha kadar hafız olunur. Rüyada ağlayarak Kur'an okumak Allah'a çok sadık kul alameti demektir. Beni yazdığın yere emniyet verirsen kafan boş olmaz. Aşkla meşkle Allah'a gitmekle kalbe yazılır. Kalbine hangi yazıyı yazarsan ona doğru yürürsün. Beni kalbine yazarsan hata yapsan bile affolunursun. Kalbine işlendiğim insan nefsinin zerresinden bir parça olur. İyiliği ve merhameti onun içinde eritir. Beni de Allah böyle insana işler. Cennet eline verilir.